Sosyal medyanın beynimizi ve davranışlarımızı nasıl değiştirdiği, dopamin bağımlılığı, dikkat süremizin kısalması ve algoritmaların manipülasyonu. Günümüzde sosyal medya hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Sabah gözümüzü açar açmaz telefonumuza bakıyor, gün boyunca Instagram, TikTok, YouTube veya Twitter'da ilk saatlerimizi harcıyoruz. Peki sosyal medya bizim üzerimizde ne gibi etkiler bırakıyor? Bu videoda sosyal medyanın beynimizi nasıl etkilediğini, dikkat süremizi neden kısalttığını ve algoritmaların bizi nasıl manipüle ettiğini inceleyeceğiz. Eğer siz de kendinizi sürekli telefona bakarken buluyorsanız bu konular sizin için çok önemli olabilir. Bölüm 1. Sosyal medya ve dopamin bağımlılığı. Dopamin nedir? Ve beynimizde ödül ve motivasyonla ilişkili bir nörotransmitterdir. Önde yiyecek yemek, bir hedefe ulaşmak ya da takdir görmek gibi durumlarda salgılanır. Sosyal medya ve dopamin döngüsü, sosyal medya platformları beyin kimyamızı değiştirerek sürekli dopamin salgılamamıza neden oluyor. Ve beğeniler, yorumlar ve paylaşımlar birer küçük ödül gibi çalışıyor. Ya bu küçük ödülleri tekrar almak için sürekli telefona bakıyoruz. Sonsuz kaydırma, infinite scroll ve bildirimler. TikTok, Instagram Reels ve YouTube Shorts gibi formatlar sürekli yeni içeriklerle bizi oyalıyor. Yani beynimiz sürekli yeni uyarıcılarla karşılaşıyor ve bu da dikkat süremizi olumsuz etkiliyor. Sonuç: sosyal medya uyuşturucu maddeler gibi bir bağımlılık yaratabiliyor. Yani uzun vadede tatmin hissimiz azalıyor. Gerçek dünyada mutlu olmak zorlaşıyor. Bölüm 2. Dikkat süremiz neden kısalıyor? Eskiden 1 saatlik filmler vardı. Şimdi 10 saniyelik videolar. İnsan beyni uzun süre odaklanmaya programlıdır. Ancak sosyal medya bunu değiştiriyor. Bu hızlı içerik tüketimi dikkat süremizi kısaltıyor ve sabırsız bireyler haline geliyoruz. Bilgi tüketimi değişiyor. Eskiden kitap okurduk, şimdi sadece kısa haber başlıklarına veya tweetlere bakıyoruz. Bu durum derinlemesine düşünme yeteneğimizi de zayıflatıyor. Etkisi ne? Ve ders çalışmak, uzun metinler okumak veya bir işe uzun süre odaklanmak giderek zorlaşıyor. Ya beynimiz kısa süreli içeriklere alışıyor ve sabırsız hale geliyor. Bölüm 3. Sosyal medya algoritmaları ve manipülasyon. 1. Algoritmalar bizi nasıl kullanıyor? Sosyal medya platformları daha fazla zaman geçirmemiz için tasarlanmıştır. Ben de YouTube, TikTok ve Instagram algoritmaları hoşumuza gidecek içerikleri göstererek bizi platformda tutmaya çalışır. Ki bu sayede daha fazla reklam gösterilir ve şirketler para kazanır. İkinci, kutuplaşma ve toksik içerikler. Algoritmalar dikkat çekici içerikleri ön plana çıkarır. Ve aşırı duygusal veya kutuplaştırıcı içerikler daha fazla ilgi çeker. Bu yüzden bu tür içerikler daha çok önerilir. Yani bu durum yanlış bilgilendirme ve sosyal ayrışmaya neden olabilir. 3. Manipülasyonun farkına varmak. Algoritmaların bizi yönlendirdiğini fark etmek, sosyal medyada daha bilinçli hareket etmemizi sağlar. Daha dengeli içerikler tüketmek, toksik içeriklerden kaçınmak önemlidir. Sonuç, çözüm önerileri. 1. Dijital detoks yapın. Gün içinde belli saatlerde telefonunuzu bir kenara koyun. Sosyal medya kullanım sürenizi sınırlayın.
2. Bilinçli içerik tüketimi. Algoritmaların sizi manipüle ettiğini unutmayın. Kaliteli ve eğitici içeriklere yönelin. 3. Gerçek hayata daha fazla zaman ayırın. Gerçek hayattaki ilişkilerinizi güçlendirin. Ben spor, kitap okuma, doğada zaman geçirme gibi alışkanlıklar edinin. Ben eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizce sosyal medya en çok hangi yönden hayatımızı etkiliyor? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.